Merhaba arkadaşlar. S P S S İstatistik dersinin ikinci dersine hoş geldiniz. Bugün sizlere verilerdeki hatalardan, frekans hataları, ortalama değer, histogram grafiği ve e, verilerin toplanması hakkında bilgiler vereceğim. İlk önce sekiz yüz dört kişinin verileri sistemli şekilde girilmiş. Buradaki bazı hatalar var. Katılımcı buraya boş bırakmış ya da atlamış. Bu sorulara ne yapabiliriz? Hani veri çıkarmak yerine ortalama değer atayabiliriz. Burayı boş bıraktığı için rastgele sallamamamız gerekiyor. Verimiz daha düzgün olsun diye. Şimdi ilk önce frekans hatalarından bahsedeceğim. Sonra signals değeri, verileri düzenleyip ortalama atma, sonra grafikleri yorumlamaya geçeceğiz. İlk önce frekans hatalarına bakalım. Buraya Analyze menüsüne geliyoruz. Betimsel istatistik kısmı, yani ikinci kısmına geldikten sonra frekansa tıklıyoruz. İlk önce T maddesi için T bire tıkladık. C T R L Shift T yirmi ikiye kadar olan kısmı buraya geçiyoruz. Ok. Mesela burada hatalı girilmiş mi ona bakıyoruz. bir, iki, üç. Üçlü Likert tipi ölçeği kullanılmış. Kontrol ediyoruz. T on ikide bak mesela on bir girilmiş. bir yerine on bir yapmış katılımcı. Diğerlerini de kontrol ederim. Bariz görünen bir hata yok gibi. T on ikiye not aldım. Hemen T on ikinin üzerine tıklıyoruz. Burada hani rastgele sıralama var, değil mi? Sağ tıklayıp Sort Descending, yani büyükten küçüğe doğru sıralı demek. Bu da üstündeki de küçükten büyüğe. Büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Zaten on bir en başa geliyor. Hemen bunu bir yapıyoruz. Ee, aynısını K için yapmamız gerekiyor. Analyze menüsüne gelip tekrar betimsel istatistik frekansa geldikten sonra reset tuşuna basıyoruz. Hemen K birden C T R L Shift K yirmi. Buradan da kontrol ediyoruz. K iki otuz üç. Oradaki hatalı değerimiz. K on birde de otuz üç var. K yirmi. Bu da otuz üç. Bunları düzeltmemiz gerekiyor. K maddesine gelelim. iki kısmına hemen sağ tıkla. otuz üçü gördük. üç. K on bir gelelim.
Ve son olarak K yirmi. Bu şekilde hatayı düzenledik. Bunu neden yapıyoruz? Buradaki ortalama değerler daha sağlıklı olsun diye mesela otuz üç var. Bu ortalamayı sarsar. Daha sağlıklı olur yani ona göre ortalama yapar. Şuradaki boşlukları görüyorsunuz değil mi? Oraya atama yapacağız. Ondan öncesinde bir E M yani signals değerine bakmamız gerekiyor. Bunu Analyze menüsüne geliyoruz. Missing Value yani analiz kısmına geldikten sonra buradan ilk önce T, T bir maddesinde, T bir maddesine yani tutum ölçeğine bakalım. C T R L Shift. Burada E M değerine tıklıyoruz. Ok tuşuna bastıktan sonra burada E M istatistik kısmı var. Signal değeri. Bu sıfır nokta beşten büyük olursa anlamlı değer değil. Ama sıfır nokta beşten küçükse anlamlı değer oluyor. Bunun yorumu bu. Yani burada ne yapabiliriz? Katılımcı çıkartabiliriz. Ama yeterli veri grubu varsa, yani sekiz yüz dört tane veri vardı bende. üç beş tane çıkarırsın. on tane çıkarabilirim ben. O benim veri kaybım olmaz ama katılımcı, katılımcı sayım azsa, yani yüz tane ise veri toplamam gerekiyor. Çünkü yani beş on kişi çıkardım mı yüzde beş ya da yüzde onluk kısmı gider. Onun için hmm, bu değer çok önemli. Yani sıfır nokta beşten büyük olmaması gerekiyor. Bunun yorumu bu. Aynısını K yani kaygı ölçeğine de yapabilirsiniz. Şimdi e, ortalama değer yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Ortalama değeri Analyze menüsüne geliyoruz. Yani ortalama menüsü için Analyze değil, Transform yani dönüşüm menüsüne giriyoruz. Replace Missing Value kısmına tıkladıktan sonra T birden C T R L Shift T yirmi iki hemen buraya basıyoruz. Burada ortalamasını, yani ortalama yaptığı için ok tuşuna basıyoruz. Burada hemen en sonda zaten görüyorsunuz maddeleri. O boşluk kısımlara ortalama bir değer atıyor. Burada zaten hani örnek gösterebilir miyim? Varsa şu an zaten boşluk yok. bir iki üçtü zaten bizim. Şurada, şimdi kaygı için yapıyoruz. Transform. Buradan hemen resetliyoruz. K bir C T R L Shift. Aynı şekilde kaygı için de yaptık. Artık boşluklar gözükmüyor. Daha sağlıklı bir veri elde etmiş oluyoruz. Şimdi diğer aynı şu verileri silmemiz gerekiyor. T bir bunlar artık hani aralarında boşluk olduğu için Bunları silip tekrar adlandırma yapacağız. Sonra tutum ölçme ve tutum puan, e, kaygı toplamına bakmamız gerekiyor. Buradan hepsini bir silelim. Adlandırmada Excel'den faydalanacağız. Hemen bir Excel dosyası altta edinin. Buradan cut da yapabilirsiniz. Yani kes demek. Clear, silin. Ben siliyorum. Verilerin zaten bir kopyası var bende. Ee, burada adlandırmayı Variable View kısmına giriyoruz. T birden T yirmi iki, yirmi iki maddemiz var. Yani burayı T bir, T iki şeklinde yapacağız. Hemen buradan bir Excel dosyam vardı. Hemen açtım. Buraya T bir yazıyorum, yani tutum ölçeği. Anlayacağınız şekilde de yapabilirsiniz. Buradan yirmi ikiye kadar gel geldim. C T R L C. Şimdi buradaki T bir maddesi yirmi ikiye kadar C T R L V. Aynısını kaygı için yapıyoruz. Onu da şuraya yapalım. K bir, büyük harf yapalım. C T R L C. Şimdi şuradaki değerleri silmemiz gerekiyor. Bunu tek tek siliyoruz. Şimdi videoyu durduruyorum. Ee, tek tek sildim arkadaşlar. Şimdi tekrar Data View kısmına geliyoruz. Şimdi tutum toplam ve kaygı toplama yapmamız gerekiyor. Bunun için transform dönüşüm kısmına geliyoruz. En üstteki compute variable kısmına geldik. Buraya tutum toplam diyorum. Tutum alt tire toplam. Burada bir formülümüz var. Normalde T bir e, şu şekilde de yapabilirsin. T bir artı T iki artı. Yani bu biraz işlemi uzun sürer. Zaman kaybı yapmamak için e, bir formülümüz var. Oradan daha basit şekilde yapabiliriz. Sum yazıyoruz. Boşluk, parantez, T bir, sonra to, T yirmi iki yapıyorum. Parantezi kapatıyoruz. Buradan OK'a bastıktan sonra T birden T yirmi ikiye kadar olan hepsini topluyor. Zaten en sonda sekmede gösteriyor. Tutum toplam. Aynı şekilde K, e, kaygı ölçeği için de yapıyorum. Kaygı için de yirmi tane maddemiz vardı. Aynı şekilde böyle yaptıktan sonra hızlıca toplamış oldu. En sonunda zaten. Şimdi ise arkadaşlar bunların Grafiklerini incelememiz gerekiyor. Grafik incelemeden önce bir ters maddesi vardı. Ters toplama yani. Ölçekte olumsuz maddeler ters olarak kodlanıyor. Mesela tutum ölçeğinde şey diyor, hmm, yazı yazarken kendimi mutsuz hissediyorum ölçekte. Bu maddeyi işaretliyoruz, yani atıyorum T üç diyelim. O maddeyi ters puanlamamız gerekiyor. Bunun için transform kısmına giriyoruz. Record in the same variables kısmı var bur- burada. Mesela o ters maddelerimizden ben not almıştım. T üç, T yedi, T dokuz, T on, T on iki, T on dört, T on dokuz, T yirmi, T yirmi bir. Burada Old and New Values kısmına tıklıyoruz. bir, üç deyip add üç, bir. Bunu neden yapıyoruz? Çünkü üçlü Likert tipi. bir, iki, üç puan şeklinde olduğu için. Sonra continue dediğimizde ok tuşuna basıyoruz. Bunları ters puanla diyor. Normalde ilk önce bunu yapacaktık. Ondan sonra tutum ölçeğini hesaplayacaktık. Bunu isterseniz silelim. Daha sağlıklı olsun. Zaten kaygıda öyle bir, bir şey yok. Hani Analyze menüsüne geliyoruz. Ee, pardon, Transform, Compute Variable. Buraya biz tutum yazalım. En azından hatamızı görmüş olduk. İlk önce ters toplam yapacağız. Sonra genel toplam. Buraya hemen T bir, T yirmi iki yapıyorum. Tekrardan topla diyoruz. Şimdi tutum ölçeğini hesapladı. Burada zaten ters toplananları da koyduk ki daha ileride sağlıklı bir grafiğimiz olsun. Şimdi grafikleri karşılaştırmamız gerekiyor. Analyze menüsüne giriyoruz. Buradan betimsel istatistik kısmı var. Ee, frekansı görmüştük. Şimdi buradan tablolara bakalım. Cross tablo çaprazlama tablo demektir. Histogram için Explore. Onu en son göstereceğim. İlk önce Descriptives kısmına geliyoruz. Burada okul düzeyi kontrol Shift kitaplık varmaya kadar kısmını koyuyoruz. Ok dedikten sonra burada minimum, maksimum ve ortalama değerleri görüyoruz. Standart sapmayı da görüyoruz. Amaç burada görmek bunu. Şu. Bu tabloyu kullanabilirsiniz.
Şimdi bunu gösterdikten sonra Analyze menüsüne geliyoruz tekrardan. Karşılaştırma tabloyu kullanmamız gerekiyor. Bunu nerede yapabiliriz? Mesela babanın eğitim düzeyiyle e, günlük tutma oranı karşılaştırmak istiyorum diyelim. Ok tuşuna basıyoruz. Şuradaki tablo bizi gösteriyor. Yani baba eğitim düzeyiyle günlük tutma karşılaştırma tablosu. Burada çok güzel. Yani lisans üstünde günlük tutan yüz yedi kişi var. Günlük tutmayan yüz yirmi üç kişi var. E, lisans üstünde on üç, günlük tutan, tutmayan dokuz kişi, toplamda yirmi iki. Bu baba olarak yaptım ben. Bunu buradan şey yapın. Tekrar analize gelelim. Karşılaştırma tablodan burayı resetleyelim. Şimdi bu sefer anne eğitim düzeyiyle e, kitap kitaplık var mı, kitaplık yok mu onu bir karşılaştıralım. Ok tuşuna basalım tekrardan. Anne eğitim düzeyi, kitaplık var mı? Okur yazar olmayan da yirmi bir kişi de yokmuş. Varmış. Olmayan da dokuz kişi. Burada bize bunu gösteriyor. Yüzdeleri. Sonra bunu kapatalım. Ee, en önemli kısmı frekans. Frekans demişim. Hmm. Explorer kısmından histogram grafiği. Bunu mesela kaygı toplam ve tutum toplam yapmıştık değil mi? Tutum. Tutum ölçeğine bakalım. Tutuma geldikten sonra plots kısmına tıklıyoruz. Histogram kısmını işaretle, Steam'i kapat ve normal dağılımı gösterelim. Normal dağılımdan bahsedip ve bugünkü dersimizi sonlandıracağım. Continue dedikten sonra OK tuşuna basalım. Burada karşımıza ortalamayı gösteriyor. Ortalama kırk altı. Medyanımızı gösteriyor. Varyans değerimiz, standart sapma, minimum değer yirmi dört, maksimum değer yirmi altı. Burada mesela basıklık ve çarpıklıktan da gösteriyor. Yani bu çarpıklık değerimiz sıfır nokta elli. Ee, basıklığımız da bir buçuk. Normal dağılım olma, olması için eksi bir ile artı bir arasında değer olması gerekiyor. Burada bir hata var. O hatayı göstereceğim şimdi. Burası hani eksi bir olması gerekiyordu. Buranın da artı bir. Onun veri, veri silmemiz gerekiyor. O şekilde dengelenebilir. Artı bir eksi bir olacak. Artı iki eksi iki, sıfır nokta elli artı sıfır nokta elli eksi sıfır nokta elli olması gerekiyor. Zaten bu signal değerinde e, anlaşılıyor. O size bahsetmiştim. Signal değeri sıfır nokta elliden e, büyükse Shapiro-Wilk'i kullanıyoruz. sıfır nokta elliden küçük bir değerse Kolmogorov değerini kullanmamız gerekiyor. Grafiğimizi gösteriyoruz değil mi? Normal dağılımı görüyoruz. Zaten en üst değerimiz altmış altı idi. Buradaki şuradaki değerler var. Onlar sıkıntı. Bunları nasıl anlıyoruz? Bak şuradaki noktaları görüyorsunuz değil mi? Bak şunlar hepsi normal dağılmış. Bunlar biraz işi bozuyor. Onları tespit etmenin yöntemi. Burada mesela en uç değerdeki altı yüz elli bir ve üç yüz kırk beş. Bunları not alalım. altı yüz elli bir, üç yüz kırk beş. Bu verileri çıkartırsam belki biraz daha düzel, düzel olacak. yedi yüz doksanı da alalım. Ee, bir dakika. yüz sekizi de alalım. Bak yüz sekiz de biraz bozuyor. Şuradan yüz sekiz. yüz sekiz, altı yüz elli bir, üç yüz kırk beş, yedi yüz doksan ve iki yüz kırk altıyı da. iki yüz kırk altı, yedi yüz doksan. Tamam. Bunları alırsak bakalım düzenli olacak mı? Bunlar ne oluyor? Sıra no diye kesinlikle şey yapmayın. Sıra no değil. S P S S sırasını gösterir yani şuradaki soldaki işaretlediğim kısım. İlk önce değerimiz yüz sekizdi. yüz sekizi bulalım. yüz sekizi buldum. C T R L tuşuna ba-, elimde basılı tutuyorum. yüz sekize en yakın ne var? iki yüz kırk altı. iki yüz kırk altıya kadar gelelim. Onu da C T R L'ye basılı tutuyorum. Tıkladıktan sonra üç yüz kırk beşe gelelim. Not almıştım çünkü orada. üç yüz kırk beş, altı yüz elli bir ve yedi yüz doksan. Biraz daha inelim aşağı. altı yüz elli bir ve yedi yüz doksan. Biraz zahmetli. Şimdi cut da yapabilirsiniz. Kes ya da silme, clear. Ben direkt siliyorum. Sildikten sonra tekrar Analyze menüsüne giriyoruz. Betimsel istatistik kısmı, Explorer kısmına tıkladıktan sonra tutum ölçeğine geldik. Ok'a basıyoruz. Bu sefer bak, bakın. Dağılım biraz daha normalleşti. Tam bir normal dağılım tablosu. Bunu da zaten ölçme değerlendirme dersinde görmüş olmanız gerekiyor. Bu şekilde daha sağlıklı bir veri oldu. Aşağı geldiğimizde uç değerler vardı. Hani daha da düzenli olsun diye isterseniz altı yüz on beş ve iki yüz doksan dördü de çıkarıp gösterebilirim. Hani şuradaki mesela bir önceki tabloda görebilirsiniz. Şurada iki nokta vardı, şurada iki nokta vardı. Bu şekilde amaç istediğimiz normal dağılım veririz. Şu değerimiz zaten, e, üzerine çift tıkladığımızda gözüküyor.
sıfır nokta elli üzerinde ise Shapiro'yu kullanıyoruz. Değilse bunu. Bugünkü istatistik dersimiz bu kadardı. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yaparsanız sevinirim. İyi günler dilerim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.